Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımı gördüyseniz bu Eslem. Bu arkadaşımı daha yeni görüyorsunuz. Bu Eylül zaten biliyorsunuz. Merhaba demeyecek misin?
Merhaba.
<laughs> Sen de merhaba de.
Merhaba.
Çok bu bu merhaba.
<laughs> Arkadaşlar buraya
Arkadaşlar buraları size göstereceğiz. Gelin burası şey.
en baş şurayı ben böyle gösterebilirim belki.
Buradan da burada da cam.
Bakın şurada cam falan var şöyle. Ah kafam. Bir de şurası var, oraya girelim.
Bakın burada şey fare olmayanlar örümcekler oluyor arkadaşlar.
Şu an seni dinlemiyorlar, beni dinliyorlar ama. Burada ev yapmışlar kendilerine böyle. Ben de burada oturuyorum böyle. Gördüyseniz Allah. Böyle. Evet arkadaşlar, işte böyle. Hayır.
Aha sen.
Aa, su açıldı.
Lan bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe, ne yapıyorsunuz? Bir dakika. Suyu çekecektim.
Aç da suyu çekelim. E tamam suyu çekelim.
Getirsene be.
Hayır sen çekme.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi Eylül'ü şuraya yollayıp Eslem'i de yollayacağız. Ee, şaka yapacağız.
Dur biz onu o planı şey yapalım hadi. Dur dur. Onu, onu sessiz konuşalım biz.
Evet, şey e, şimdi arkadaşlar Eylül'leri içeri sokacağız. İçeri sokacağız ve e, camı, camdan yiyeceğiz. Tamam mı?
<laughs> Senin planınız.
Buraları suluyorum.
Hadi kapat Eslem suyu.
Çok açmadı ki zaten.
Eylül hadi gir.
Gir. Ee, ben de giriyorum bak.
Ya ben girmeyeceğim, girmeyeceğim, girmeyeceğim.
Hadi Eslem gir.
Ya girmeyeceğim.
Gir, biz de giriyoruz.
Ben buradan video çekeceğim, anladınız mı? Anam bakın içeriden şöyle camdan görürsünüz.
Gel Eylül.
Ya camdan kaçarım.
Tamam, kapalı dursun.
Kapalı dursun. Böyle çekebiliyor.
Camı, camı kapatacağız arkadaşlar.
Ay şuradan çıkarım ki.
Hadi bakalım bismillah. Kapıyı da kapatalım.
Ya kapatsın. Hayır. Geliyorum. Ya. Eslem.
Şakamız olmadı ya.
Eslem. Eslem gelsene. Sadece bir Eslem gelsin benimle. Eslem gel.
Eslem şeyleri mutfak malzeme.
Hilal gel.
Eylül sen gelme.
Sen gel. Eslem gelsin, gir.
Ben kameraman olduğum için arkadaşlar ben şey yan mı çekeyim?
Gir.
Yan çekeyim ya ben.
Duyma, kulaklarını tıka.
Ben şuralara bakıyorum ha.
Hayır, oraya girme.
Yalan atıyor.
Oraya girme.
Olur.
Şurada otur.
Bak. Şuraya. Şuradan, şuradan bak. Git. Aha bak Eylül. Git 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 git. Gel kutu. Kulağını. Hilal sen de yaklaş. Arkadaş.
Ne?
Gel.
Yaklaşıyor bak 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 bak.
Şey. Eylül'le seni oraya sokacağız. Sizi kapatacağız oraya. Eylül korkutacağız.
Nasıl gir?
Eylül öyle öyle. Eylül öyle yerlerde.
Kaçarım ben. Kaçarım.
Eylül öyle
Korkarım.
Ses yaparken korkan. Gel Eylül.
Ben korkuyorum.
Ben korkmam. Tamam.
Korktum.
Eylül seni almayız bir daha.
Otur o zaman orada. Ben bu arada biz yukarıya çekmedik. Ben bir yukarıya çekeyim biraz.
Gelin evin içini göstereyim mi sessizce? Hı?
Hayır.
Dur Esli uyanınca.
Hayır la. Esra uyanınca.
Eylül.
Bunun kardeşidir Esra. Ha burası işte.
Nazlı.
Nazlı mı burada?
Nazlı.
Biz onun evine gittik. Buradan mı?
Bu alt doldur işte şundan.
Ön taraftan.
Gelin hadi. Aşağı inelim.
Hadi aşağı inelim.
Aşağıdan inelim dedi. Hadi gelin.
Videomuza devam edelim hadi.
Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burayı tanıyacağız.
Ben buradan gel.
Gir.
Gir.
Gel.
Sen bilirsin ama ölürsen.
Arkadaşlar şimdi burayı tanıtacağız. Daha. Burası.
Ya gelin evcilik oynayalım.
Burası çok güzel.
Biz oraya kapatacağım.
Kapat.
Kapatmış zaten.
Lan. Kapatacağım. Lan.
Kendime kapattım. Gel.
Ya gir beraber girelim. Hadi.
Yine burada evlilik.
Gir. Sen bir gir, sen bir gir, ben gireceğim. Hadi bak ben gireceğim.
Hayır.
Hadi gel.
Tabii ki gireceğim oraya.
Hadi arkadaşlar.
Ne şuradan çıkar?
<laughs>
Evcilik oynayalım.
Çekme lan el hareketi gerizekalı. Telef yedirttirecek bana.
Orayı da paylaşacak mı?
Kim oraya gelse
Bir milyar.
Bir milyar değil.
odamı sessizce göstereceğim.
Tamam.
E ben, ben zaten ezbere biliyorum ki.
Kapatacaksınız mı?
Burayı da.
Hadi gir bakalım. Girmiyorsan göstermez Eylül valla.
Göstermem, girmezsen göstermem.
Sadece aslana versin.
<laughs>
Eylül.
Girmezsen göstermem. Ya.
Göstermiyoruz.
Tamam yeter. Beni gösteriyor musun şimdi?
Dur daha değil, bekle.
Gösteriyor.
Heh.
Ama daha ben kapatmadım. Eylül kapattı. Eylül de girecek seninle beraber. Daha olmadı.
Eylül.
Allah ama açıyorsunuz değil mi?
Açacağım. Hiç olmazsa.
Açacağım.
Söz. Yemin et.
Aha buradan böyle. Ya. Geç.
Ekmek Kur'an çarpsın de. He? Ekmek Kur'an çarpsın de.
Yemin ettirmeyin. Yemin etmeyin daha doğrusu.
Benim tuvaletim de ilgilenmiyor.
İşe oraya.
Al oraya işe.
Gel. Koltuğu. Gel. Ama odana bakalım mı?
Hadi gidelim.
Hı?
Hadi içeriye gir.
Benim çok lazım geldi.
Değil, çıksana. Yanlış.
Ben şunda da oturmayı merak ediyorum.
Ana terli.
Nasıl lan?
Otur.
Otur. Çok değişik.
Ben.
Ana sınıfındayken biz böyle oturuyorduk. Bunlara benzer şeyler vardı.
Aa, olmadı.
Gelin.
Bakın burası salon arkadaşlar. Evet. İzleyin sessizce. Hı. Biz bahçeye çıkalım, aslan Bey gelir.
Bakayım Eylül'ün terliği bana olmuş. Eslem, senin şeyini alabilir miyim? Şu terliğini giyebilir miyim? Giy.
Ben biraz burada oturalım diyorum.
Öbür terliğin tekini de bak.
Bakın aslanlar var.
Bunu bana versene. Olur mu?
Hı?
Bunu bana versene.
Bu da her şeyi isteyen bir şapşik dilenci Eylül'ümüz.
Çok güzel.
Bu zaten dilencinin tekidir kendisi. <laughs> Ve her şeyi istiyorsun ama benim damgamı kadar aldım ben de.
<laughs> Eslem terliklerini giyeceğim. Böcek var içinde. Ölmüş gibi.
Bok var. Bok. Bok.
Ne yapacağım? Ay ay. Ne var yapacağım?
Ellerimi nerede yıkayacağım?
Ne?
Öbür hani yanında var ya, onun kapının arkasında. Seni gidiyorum.
Durdurmaz değil mi kayıtını? Bakayım. Durdurmaz değil mi?
Havaya göster. Seni göster.
Havayı mı göstermiyor?
Ben seni çekeyim.
Yok yok yok.
Ver. Ver dedim.
Yok ya gerek yok, ben böyle çekerim, selfie çekermiş gibi ya. Gerek yok. Eylül bacı. Eslem bacı.
Beni göster bir.
Çinli oldu. Sen komik hareket yap.
Aşağıda koy.
Ben çekiyor mu?
Oo. Ver bakalım.
Biraz ben